Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve şirinleri tanıtacağız. Bunun içi, bu poşeti içi böyle şirinlerle dolu bakın. Böyle bir poşette. Bakın böyle bir poşeti içinde bir sürü şirinler dolu. Haydi içine bakalım. Bakın içi şirin dolu. Şimdi size göstereceğim birisini alıp. Burada böyle bir şirin var. Ay. Burada şirine var. Bakın. Burada en önemlisi Gargamel var. Burada böyle bir şirin var değişik. Burada böyle bir şirin var. Böyle. Şirin Baba'yı gösteremedim size. Burada da Şirin Baba var. Şurada bir şey daha var sanki. Şu turanın yanında. Nerede o şey? Burada. Bu da böyle çöp. At buraya. Bakın içi şirin dolu. Poşetin içi şirin dolu bir poşet. Bu bakın böyle şirinler var içinde. Şirin yuvası. Böyle bir sürü şirin var. Bakın böyle poşeti içinde.
Şimdi onlar çıkıyor. Bahçeden.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Bay bay.